2022 yılı itibariyle elektrik faturalarında kademeli tarife sistemine geçildi. Faturalar iki tarifeye ayrıldı. Fiyatlara %50 ile %125 arası zam yapıldı. Yeni tarifenin yansıtıldığı faturalar gönderilmese de vatandaşı Aralık ayında kullandığı elektriğin faturası çarptı.
Aralık ayındaki tüketimler eski birim fiyatlardan olduğu için asıl zamlının etkisini gösterecek olan faturalar Şubat ayındaki gelecek olan faturalar. Vatandaşlarımız aslında bundan sonraki süreçte Şubat ayındaki faturaları ellerine geçtiğinde ciddi bir rakamla da karşı karşıya kalacaklar.
Yüksek gelen faturalar vatandaşı mağdur edeceğe benziyor. Kimine 500, kimine ise 1000 lira fatura gönderildi. Vatandaş şimdiden elektrik faturasını nasıl ödeyeceğini düşünmeye başladı.
Prizlerden çıkmayan şarj aletleri, kapanmayan bilgisayarlar ve elektrikli ısıtıcılar faturaları kabartıyor. Vatandaş dikkat etse de bu cihazlar olmadan hayatta olmuyor.
Yaz aylarında olduğu gibi kış aylarında da elektrik tüketimi artıyor. Peki vatandaşın daha az fatura ödemesi için nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Yazın soğutmada, kışın ısıtmada daha çok elektrik enerjisi kullanıyoruz. Oturduğumuz dairenin izolasyonunu iyi hale getirirsek ciddi bir verimlilik elde edebiliriz. Gündüzleri eğer bir aydınlatma ihtiyacı duyuyorsak panjurlarımızı veyahut da perdelerimizi açarak gerek ışık gerek de ısı enerjisinden faydalanma yoluyla da buradan da ciddi bir tasarruf elde edebiliyoruz. Yeni alımlar yapılırken de enerji verimliliği yüksek olan AA++ gibi cihazların tercih edilmesi de elektrik faturalarımızı indirecektir. Sıcak suyu termosifon gibi cihazlardan sağlıyorsak buradaki su sıcaklığında 40-45 dereceler aralığında tutulması da enerji tasarrufu sağlayacaktır.
Elektrik Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Şaban Tat, en verimli enerjinin tasarruf edilen enerji olduğunu, bu düşüncenin bir yaşam biçimi haline gelmesi gerektiğini söylüyor.
En verimli enerji tasarruf edilen enerjidir diyoruz. Her zaman bunu vurguluyoruz da. Bunun bir kent kültürü, bir yaşam biçimi haline gelmesi için de bundan sonraki çalışmalarımıza da devam edeceğiz.